Salam əleykum, mən SERXOBOSS. Bu Çeçen İmişli denilən peysər, anasını sikdiyimin balası. Durduğu yerə naxalq atır və deyir VS-yə çəkməni səni belə eləyərəm, elə sikərəm, zırt pırt. İndi biraz zaman sikilən videolarını göstərəcəm. Biləşdə flotda.
Neredesin Pango?
Kurtuldum o sıkıntılı caddelerden. Birçok dostum gayrimeşru ticarette. Haftada bir karakollarda ifade. O zamanlar halliceydim felaketten. Birçok abi kardeş belde emanetle. Dolanıyor inan hala memlekette. Gördüm volta gezen bir ton cinayetten. Bahsetmedim hiçbir zaman sadakatten. Değil.
Yo soy Pablo Emilio Escobar.
Slang is perfect.
İsterim money money ama yok hiç ağlamadan. Verdim hep gani gani, ağzında bak tralalala. Tralalala. Bıraktım seni tralalala. İsterim money money ama yok hiç ağlamadan. Verdim hep gani gani, ağzında bak tralalala. Tralalala. Bıraktım seni tralalala.
Attım vites, hasımlarda kalmadı hiç heves. Ay. Zarı attım düşeş, arabada sağ koltukta prenses. Dedim ki bebek, nere adres dedi gidelim nere enfes. Tavrı beres, ona yakışır bendeki eres. Gör sanki kontes, yapmaz baba bana hiç kompleks.